Bir patlatıyorum doğruyu bakın. Bizans 1453'te çökmedi.
Evet.
Osmanlı adıyla devam etti. 1923'te çöktü. Bu kadar aptal olmaz ki ya. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı. Hayır. Anadolu'da Türk beyliklerini yok etmek, Türk varlığını yok etmek için Bizans 40 çadırlık Osman Bey'e bir devlet kurdu. Bizans kurdu. Her birinin altına birer birer Bizans kızı verdi. Bitti. Hedef Türkçe konuşuyorlar. Karaman Beyliği. Fatih geldi, hepimizi sürdü, bunları yerleştirdi. Adı İkonya oldu. Konya değil, İkonya. İkona sevenler ülkesi. Karaman'ı İkonya yaptılar. Köyüne de Karaman adını verdiler.